Arkadaşlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Böyle bir elbiselerim gelmiş. Onları sonra göstereceğim. Şöyle bir çantam gelmiş.
Bu da bana gelmiş arkadaşlar.
Benim bluzu giyiyor arkada. Bana geldi o bluzu düzelt.
Tamam biliyorum.
Bana gelen bluzu mu giyiyorsun? İyice sapıttın. Ben giyeceğim onu. Ondan sonra şöyle çikolatalar gelmiş. Aha şöyle arkadaşlar. Şundan gelmiş cicim. Şu püsküvitten gelmiş. Çocuklar oyuncak gelmiş 2-3 tane. Onları göstereceğim. Şu kofretten gelmiş arkadaşlar. Bu neymiş? Lokmalık gelmiş. Allah bini bin eylesin inşallah. Bir tane daha lokmalık gelmiş. Ülker çikolata gelmiş. Kofret gelmiş arkadaşlar. Şey gelmiş iki tane Cornet. Bunun adını da tam olarak bilmiyorum. Ondan gelmiş. Sihirli kutu gelmiş arkadaşlar. Şimdi bunları tekrar koyuyoruz içine. Hani diğer kargodan gelen çikolataları da bunun içine koyacağım. Geçen bir daha gelmişti kargodan. Böyle arkadaşlar. Şöyle bir tane araba gelmiş arkadaşlar canıma. Bir tane daha araba gelmiş. Herhalde bunu da bilmiyorum. Burada geldi. Onlar eski oyuncakları canımın. Şöyle bir arabalar falan geldi arkadaşlar. Aha. Ya bu oyuncakların zaten %1'i kargodan geldi. Şunlar da geçen gelmişti kargodan. Şimdi arkadaşlar şöyle bir bluzum gelmiş. Pirsim nerede lan bu arada? Şöyle. Parlıyor kız. Bunu da tekrar kolimin içine koyacağım. Şöyle bir elbise gelmiş. Bir dakika bunu. Şöyle bir elbisem gelmiş. Bu ters. Şöyle bir kazağım gelmiş. Arkadaşlar. Bunu da alıyoruz. Bismillah. Kolimin içine koyayım. Sonra düzelteceğim. Yatak odaya koyacağım. Böyle bir hırka gelmiş arkadaşlar bana. Takipçimden Allah razı olsun. Gönderenden Allah ne muradı varsa versin. Şöyle. Böyle bir hırka gelmiş. Pardon kazak tekrar. Putra rengi tonlarında. Bir tane daha bluzum gelmiş tonlar renginde.
Kırmızı bir tane bluzum gelmiş. Mis gibi kokuyor. Şöyle bir tane gelmiş. Şöyle bir tane daha gelmiş. Pudra rengi. Yok, bu kafe tonları. Bir tane daha siyah tişörtüm gelmiş. Şöyle bir çanta gelmiş arkadaşlar. Berem gelmiş. Beremi de koydum arkadaşlar onun içine. Şöyle alayım. Orada da bere var. Bunu da koyayım. Böyle bir cüzdan gelmiş. İçini açıyoruz. Bu neymiş ki? Bunu tam olarak ben de bilmiyorum. Herhalde makyaj. Bunun şu ağzını açınca zaten boya akıyormuş. Böyle bir tane daha. Anam düştü, kurban olayım. Böyle bir şeyim var. Böyle bir makyajım var. Şuraya koyayım. Böyle bir küpem var. Herhalde küpe bu ya. Bu da bir küpe. Bir tane yüksük. Bu da şunun küpesi. Bu göz kirpik şeyi arkadaşlar. Bu da küpe de şunun ne olduğunu anlamadım ya. Onu da oraya koyayım. Küpelerim. Şöyle bir küpem var. Biraz hızlanıyorum arkadaşlar. Şöyle bir küpem var. Kimin gözü kız? Bektaş'ın gözü orada var. Son olarak <laughs> tel tokam. Neyse arkadaşlar, bunları tekrar yerine koyayım da. Allah ne muradı varsa onu versin. Kurban olduğum Allah cennet kapılarını açık eylesin. Hepinizi çok seviyorum. Allah herkesin ne muradı varsa onu versin. Bunları gönderin de Allah dileğini versin inşallah. Hepinize Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. İşte kargolarım böyle arkadaşlar. Yiğit Efe adı. Hadi Allah'a emanet olun. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.